Merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir gerçekten bugün de. Modern atom modelinde kalmıştık. AYT'nin birinci kısmında elektron dizilimlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Bazı bilim adamlarının kurallarıyla işte Hund, Aufbau, Pauli gibi. Şimdi bu kuralları elektron dizilimine güzelce oturtmamız lazım. O yüzden bazı örnekler çözeceğiz sizinle bu dersimizde. Ve bunun için de temel hal nedir? Küresel simetrik nasıl bir şeydir? Uyarılmış hal nasıl olur? Bunları konuşacağız. Hadi bakalım. Evet gençler, şimdi bu konudaki bu elektron dizilimi muhabbetini bir güzelce kavrayalım. Ve bunu yapabilmek için de bazı kavramlara ihtiyacımız var. Ne biliyor musunuz? Bir kere temel hal nedir? Uyarılmış hal nedir? Nedir? Bunlara bir bakmamız lazım. Elektron dizilimlerini yaptığımız zaman diyor ki mesela soruda uyarılmış haldeki bir atomun diye başlıyor. Elektron dizilimini veriyor, uyarılmış mı uyarılmamış mı bize soruyor. O zaman temel hal, uyarılmış hal, bir de ben size burada küresel simetri diye bir kavram, bir konu var. Onu da anlatmak istiyorum. Bunların hepsi elektron konfigürasyonlarına yani elektron dizilimlerine bağlı yorumlayabileceğimiz şeyler. Şimdi diyelim ki gençler atomumuzun atom numarası mesela alüminyum olsun ve 13 olsun. Proton sayısı 13. Bunun elektron dizilimini hadi yapalım bir. Temel hale göre, yani atomun yörüngesindeki elektronların olması gereken yerlerde haline diyoruz biz temel hali. Hatırlıyor musunuz? Bohr atom modelinde uyarılmış hal, temel hal muhabbeti yapmıştık. Neydi? Neydi? Şuraya küçücük bir hatırlatalım. Çekirdeğin çevresindeki yörüngeler üzerinde Bohr diyordu ki elektrona, temel halde bulunan elektrona bakın temel hal. Elektrona dışarıdan bir ısı ya da ışık verdiğiniz zaman, yani absorbe ettiği zaman elektron uyarılır bir enerji seviyesine, bakın uyarılır, uyarılmış hal oldu artık. Burada rahat duramayan, kararsız olan elektron aldığı ısıyı ve ışığı geri yayımlayarak, emisyon yaparak temel haline döner diyordu Bohr. Çok da doğruydu bu modeldeki teori. Şimdi o halde biz temel haldeki atomumuzun elektronlarını hadi yerleştirelim.
Hatırlıyorsanız bir şifreleme yapmıştık. İşte C, C, pisi, pisi, dipisi, dipisi ya da say, say, para say, para say, demir para say ya da işte Sakıp Sabancı para sayar, para sayar, durmadan para sayar, durmadan para sayar gibi. Sizin aklınızda kalacak hangisiyse onu kullanabilirsiniz. Dolayısıyla say say, işte para say, para say diye gidecek. Birinci yörüngeye S orbitali 2 elektron taşıyacak şekilde yerleşir. İkinci yörüngede de S var. P orbitalleri biliyorsunuz ikinci kabukta başlıyorlar ve 6 elektron taşıyorlar. Üçüncü yörüngede 2 elektron var şeklinde 13 tane elektronu sizce yazabildik mi? Hadi sayalım. Tepelerini sayıyoruz biliyorsunuz. Elektron tepelerde 2 elektron, 2 daha 4, 6 daha 10, 2 daha 12, 13 olmadı. Yani say say, para say, para diye gidecek. Üçüncü yörüngeye bir tane elektron yerleştirirsek işte 13'ü yakaladık. Tamam. Şimdi gençler yapacağımız şey şu. Bu atomun son yörüngesindeki değerlik elektronlarını bulmamız lazım. Burası çok önemli. Bakın birinci yörünge mi son yörünge? Hayır. İkinci yörünge mi? Hayır. Üçüncü yörünge en dış kabuk, en son yörünge. İşte buranın altını bir güzel çiziyoruz. Son yörüngedeki orbitalleri gösteriyoruz. Diyoruz ki üçüncü kabukta hem S orbitali var hem de P orbitalleri var. Bu alüminyumda. S orbitaline bakın iki elektronu yerleştirdik. Öyle diyor S kare, S2. P'de de bir tane elektron yerleşecek ve canım nereye istiyorsa yazabilirim ben bu elektronu çünkü P orbitalleri eş enerjili. Diyelim ki buraya yazdık. Şimdi temel halini alüminyumun göstermiş olduk. Hadi şimdi gidelim bunu bir güzel uyaralım. Yani alüminyuma dışarıdan enerji verelim. Absorbe etsin alüminyum bu enerjiyi. Enerji almış, uyarılmış atomların biliyor musunuz tepelerinde böyle bir yıldız koyarlar. Uyarılmış olduğunu gösterir bu yıldız. Neyse efendim, hadi uyarılmış halini yazıyorum. Artık seri bir şekilde 1S, 2, 2S, 2, 2P, 6, 3S, 2 yazdım. Gidiyorum 3P'ye dolması gereken elektronu uyarıyorum. Atıyorum 4S1'e uyarıyorum. 4S1'in ne işi var normalde değil mi? 3P'ye dolmalıydı ama 4S'ye çıkmış elektron. Bu normal bir dizilim değil, bu uyarılmış deyip geçeceğiz, bu kadar. Uyarılmış hal kararlı mıdır gençler? Hayır, kararsızdır. Peki bu atomun değerlik elektron sayısı 4S1'deki 1 midir? Hayır. Uyarılmış hale göre değerlik elektron bulunmaz ki. Normal temel haline göre bulacağız.
Tamam. Peki, küresel simetriye gelelim. Küresel simetri ise yazmayacağım buraya. Sadece çok iyi dinleyin lütfen. Hani şu son yörüngedeki değerlik orbitalleri var ya, çizmiştik bakın şuraya. Buradaki değerlik orbitallerinin ya hepsi tam dolu ya da yarı dolu hepsi olursa biz buna küresel simetrik atom diyoruz. Çünkü bu niye işimize yarayacak biliyor musunuz? Küresel simetrik atomlar oldukça kararlıdırlar. Yani böyle atomlardan tutup da elektronunu koparmak çok zordur. Bayağı bir enerji ister. Küresel simetrik atomlar çok kararlıdır. Bundan sonraki periyodik özellikler konusunda küresel simetri çok işimize yarayacak. O yüzden bu konunun üzerinde duracağız biraz. Mesela azot küresel simetrik mi? Hadi bakalım hemen hızlıca yazıyorum artık. 1S2, 2S2, 2P, söyleyin, söyleyin. 7'ye tamamlamaya 2, 4, 3. Son yörüngedeki değerlik orbitallerin hemen altını çiziyorum. 1S2'yi mi çizeyim? Hayır. İkinci kabuk canım son yörünge. İkinci kabuktan sonuna kadar böyle çiziyoruz. S orbitaline bakıyorum tam dolu. P'ye bakıyorum. Tık tık tık. Aa, o zaman değerlik orbitallerine bakar mısınız? Hepsi de yarı dolu. S de kendi içinde tam dolu tabii ki. Biz bu atoma sen küresel simetrik bir atomsun diyoruz. Yani sen kararlı bir atomsun diyoruz. Anlaştık mı? Küresel simetri böyle bir şey ya. Çok kolay bir konu esasında. Mesela şu alüminyum küresel simetrik miydi? Hadi bakalım hemen yukarıda açılımı var. Bakın son yörüngesinde 3S2, 3P1. Yani orbitallerin hepsi yarı dolu değil. Küresel simetrik değil o yüzden. Bir örnek daha verelim. Mesela ne olsun? Çok uzatmak istemiyorum. Neon olsun mesela. Neon 10. Küresel simetrik mi değil mi? Hadi bakalım. 1S2, 2S2. Hadi bakalım. 2P kaç? Kaç? 10'a tamamlıyoruz. 6. Çok güzel. Değerlik orbitallerinin altını çiziyorum ve bakıyorum ki S tam dolu. P'ler ise P'ler de tam dolu. O zaman bu atom da yine küresel simetriktir. Şimdi bu kavramları daha da pekiştirmek adına, sonrasında da değerlik elektron sayısını falan belirlemek adına bir tablo eşliğinde sizinle gidelim, tamam mı? Çok net bir şekilde çok örnek çözdükçe bu konuyu eminim çok rahatlıkla yapacaksınız. Adı değerlik elektron sayısı da ne demek onu da bir hemen konuşalım. Değerlik elektron sayısı gençler atomun son yörüngesinde kaç elektronu varsa odur. Son yörüngedeki elektron sayısı. Mesela alüminyumun kaç? 2, bir daha 3. Alüminyumun 3 değerlik elektronu var. Son yörüngede 3 elektronu var. Mesela azota söyleyin bana. Azotun Çizdiğiniz yerin üstündekileri toplayın. 2 artı 3, 5 değil mi? Neonu söyleseniz değerlik elektron sayısı kaç? 2 artı 6, 8 gibi. Değerlik elektron sayısı bu kadar basit. Şimdi bakalım örneklerimizi nasıl yapacağız şimdi. Evet. Şimdi ben bir örnek yazacağım buraya. Mesela atomumuz ne olsun biliyor musunuz? Karbon 6 olsun. Karbonu konuşalım. Gidelim bunun elektron konfigürasyonunu, yani elektron dizilimini bir güzel yazalım. Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Bu yetmez. Bu atomun değerlik elektron sayısı kaçtır? Söyleyelim, bulalım. Bu da yetmez. Bu atom küresel simetrik mi? Onu da konuşalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi elektron dizilimi hemen artık pratikleştik. 1S2, 2S2, 2P, o da 2. 6'ya tamamladık biliyorsunuz. Son yörüngesini çizelim altını. Soldan giderken 1S2, 2S, evet, ikinci yörünge son kabuk. O yüzden değerlik orbitallerini altına hiç üşenmeden, erinmeden çizeceğiz. Ki küresel simetrik mi onu görelim diye. P'ye iki elektronu nasıl yerleştiririz gençler? Bir tanesini böyle, bir tanesini böyle olur mu? Hayır. Kime göre hayır? Ki hangi kurala göre? Hund kuralına göre. Hund öyle olmaz demişti. Peki, bir tane daha elektronu böyle yerleştirdik. Sizce küresel simetrik mi? Hemen bir cevap alayım. Hayır. Niye? Çünkü hepsi yarı dolu olmamış. Hayır. Peki değerlik elektron sayısı kaç? 2, 2 daha 4 bitti. Bu kadar. Hadi biraz zorlaştıralım örnekleri. Mesela büyütelim. Atom numarası ne olsun biliyor musunuz? 35 olsun. 35. Bir brom. Hadi bakalım. 1S2, 2S2, 2P6. Sonra ne geliyor? Sakıp Sabancı para sayar, para sayar, durmadan para sayar diye gidecek. Bakalım nereye kadar? Üçüncü yörüngenin S'si, üçüncü yörüngenin P orbitali, dördüncü yörüngenin S orbitali. D'ler 3'te başlıyordu biliyorsunuz. 3'te 10 çok mu gelir acaba? Bir bakalım. Tepeleri toplar mısınız elektronları? Hadi 2, 2 daha 4, 10, 12, 18, 20, 10 yazıyoruz. 30. 35'e varacağız. P'ye de en fazla 6 yazabiliyordum. O zaman 5 yazabilirim. Kaçıncı yörüngenin? Tabii ki 4P5. Dördüncü yörüngenin. Şimdi gençler değerlik orbitallerini hadi gösterin dedi bize. Nereyi göstereceğiz? Bakın soldan giderken birinci yörünge mi en dış kabuk? İkinci yörünge? Hayır. Üçüncü, dördüncü. Soldan giderken gördüğün en yüksek sayıdan tut, altını çiz sonuna kadar. Değerlik orbitalini böyle buluyoruz. Çizdiklerinin altına lütfen orbitallerini çiz. Evet, S orbitali 2 elektronu taşıdı. Burada D orbitalini önemsemiyorsunuz. Çünkü sizin en dış kabuğunuzdaki orbitallere bakacağız. 4S2 ve 4P'ye bakacağız. Dolayısıyla P'leri de çizdim. 1, 2, 3, 4, 5 elektronu yazdık. Küresel simetrik mi yavrular? Değil. Niye değil? Çünkü hepsi tam dolu olamadı. Hepsi yarı dolu da değil orbitallerin. Küresel değil. Değerlik elektron sayısı 2 ve 5'i topluyoruz. Son yörüngedeki elektronlar da hatırlıyorsanız yani 7. Bu kadar. Peki son orbital D ile biterse ne yapacağız? Hadi bakalım. Mesela efendim skandiyum olsun. Skandiyum 21'i konuşalım. Hadi hemen hızlı. 1S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2. Toplayın bakalım kaç yaptı? 2, 4, 10, 12, 18, 20. 21 dedik. O zaman 3D1. Şimdi nerenin altını çizeceğiz? Burada öğrenciler bazen karıştırıyor. Ama bak taktik aynı, hep aynı. Birinci yörünge mi en dış kabuk? Hayır. İkinci yörünge mi? Hayır. Üçüncü yörüngeler mi? Hayır. En yüksek gördüğün sayı 4 mü? Sonuna kadar çiziyorsun. Artık senin değerlik orbitallerin S'de ve bu sefer D'yi de alıyoruz biliyor musunuz? Değerlik orbitallerinde S yalnız kalmak istemiyor. 3D'yi de kat bana diyor. O nedenle S'de 2 elektron, D'de de bir elektronumuz var. Küresel simetrik mi yavrular? D'lerin hepsi yarı dolu olmuş mu? Yine de bir türlü küresel simetri yakalayamadık bu arada. Değerlik elektron sayısı kaç? 2 artı 1 canım. Yine şunları toplayacaksınız. 3. Kafanız karışmasın. Hocam o örnekteki bromda D10'u almadınız ama şimdi aldı. Şimdi D'yi alıyorsunuz diyebilirsiniz. Aynen öyle. D ile biterse arkadaşlar D orbitaliyle onun elektronunu alıyoruz. Değerlik orbitalini hesaplarken, küresel simetriye bakarken, tamam mı? Peki, bir de şuna bakalım.
24, atom numarası 24 olan bakırı konuşalım. Bakırdı yanlış hatırlamıyorsam. Hadi buyurun. 1S2, 2S2, 2P6. Aslında önce 25'i konuşalım. Çok pardon. 25 nasıl bir şey bir bakalım. Evet. Hemen devam ediyorsunuz siz. Sonra 3S2 mi? 3P6 mı? Evet, 4S2 20 yaptı. 20'ye kadar artık ister istemez ezberledik. Sonra 3'te 25 olması için işte 5 yaptı. Ne güzel. Hemen değerlik orbitallerini çizdik. Çabuk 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 hemen hop. Dördüncü yörünge tık tık. 3D'yi de alıyoruz dedik değerlik orbitallerini hesaplarken. D5. 5 tane elektron tabii ki tek tek yerleşir. Aa, hepsi de yarı dolu. Oh oh ne güzel. O zaman küresel simetrik. Yaşasın, bunu yakaladık. Peki değerlik elektron sayısı kaç gençler? 2 artı 5. Tabii ki de 7. Peki bir örnek daha, o da 24 olsun. 24'ün sembolü neydi? Tam hatırlayamadım. Sembol karışıklığı olmasın yavrular. Şu an niyeyse hatırlayamadım. Buna X diyelim, ona da Y diyelim. Hadi Y elementi 24'ü açılımını yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Y 24. Onu da buraya açalım. 1S2, 2S2, 2P6. Şimdi size bir şey göstereceğim. 3S2, 3P6'ya kadar gidelim de. Şimdi arkadaşlar 1S2, 2S2, 2P6 denilen şey, yani 10 tane elektron neon soy gazının elektron dizilimine benziyor. O yüzden kısacası burayı böyle uzun uzun açmak yerine hocam neon 10'dan sonra 3S2, 3P6 diye devam edebilirim diyebilirsiniz. Ya da şöyle giderseniz de argon soy gazına benziyor bu elektron dizilimi 18'e kadar. Çünkü argon elektron sayısı 18. Dolayısıyla Y'nin elektron dizilimini 2 saat 1S2, 2S2 açmak yerine hemen yaz argon 18'i, onun yanına da de ki 4S2, 3D 24 olacak 4. Böyle açıyoruz. Anlaştık mı? Peki. Ama yok hocam ben uzun uzun açayım, göreyim bunu, bir pekiştireyim. Tabii ki de bunu yapmanız çok güzel olur. Evet, şimdi gelelim değerlik orbitallerine. En dış kabuk hangisi arkadaşlar? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Tabii ki dördüncü yörünge. Bakın dördüncü yörüngenin altını yine çizdim. Değerlik orbitallerini gösterdim. S tam dolu. Güzelim D orbitallerinde ise 4 tane elektron var. Şimdi bu atom diyor ki Ben diyor küresel simetrik olmak istiyorum. Yani daha kararlı olmak istiyorum. Bu yüzden S'deki bir tane elektron kendi kendine, bakın uyarılmış değil, dışarıdan enerji alarak değil, zorla değil, kendi kendine bir tane elektron o boş orbitale koşuyor. Dolayısıyla bu elektron dağılımını sakın S2D4 diye bırakmayınız. Ne oluyor biliyor musunuz? S'de bir tane elektron kalıyor, D'de de 5 tane oluyor. İşte bu özel bir durum 24, bir de bunun gibi 29 var. Aman dikkat bunlara. Elektron dağılımları hep S1 D5 diye bitecek. Küresel simetrik mi? Tabii ki. Zaten onun için yaptı bunu atom kendi kendine. Darlık elektron sayısı da 1 artı 5'ten 6 çıkıyor gençler. Dersimizi bitirmek üzereyiz. Son bir tane daha örnek verelim, bitirelim. Hadi şu bakırı da, evet o bakırdı 29, doğru. 29'u yapalım. Z diyelim, bakır demiyorum. 1S2, 2S2 hızlıca 2P6, 3S2, 3P6. Y krom da bakırdı. Doğru doğru, şimdi hatırladım. Neyse. 4S2, 3D9, 29 budur değil mi? En dış kabuktaki orbitallerimizin altını çizdik şuradan itibaren. S'ye baktık, tam dolu. Bir de D'ye bakalım dedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Gördünüz mü? Bir tane yarı dolu var. Bu rahat değil, mutlu değil. Diyor ki S, ben yarı dolu da mutlu olurum. Çünkü tek orbitalim. Sana diyor bir tane elektronumu vereyim. Siz D orbitalleri olarak tam dolu olun ve biz hep birlikte küresel simetriyi yaşayalım diyor. O nedenle bal gibi küresel simetrik. Darlık elektron sayısı kaç? 11. Bu kadar. Dolayısıyla şurayı sakın 2'ye 9 diye bırakmayınız. 1'e 10 şeklinde açmak zorundasınız 29'u. Tamam mı arkadaşlar? Bir dahaki dersimizde bunların iyon hallerinin elektron dizilimlerine bakalım diyorum. Görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle.